Tıp fakültesini kazandım. Bugün sonuçları öğrenince annem seninle gurur duyuyorum kızım deyip bağrına öyle bir bastı ki beni. Sınavın tüm yorgunluğunu aldı attı üstümden. Öyle melek bir annem var ki benim. Babasız büyümenin acısını hiç yaşatmadı bana. Ne kadar çok ağırlık yükledim sırtına. Hakkını helal et annem. Çocuk kafamla anlamazdım. Annem niye hiç muz sevmiyor ki derdim. Muz sevilmez mi? Köfte bir de benim en sevdiğim. Yaptığı köftenin tadına bile bakmazdı annem. Hep benim önüme koyuverirdi. Kendisi hiç aç olmazdı. Nasıl olurdu anlamazdım. Ama şimdi biliyorum kaç gece aç yattığını. Her şeyi bir kenara bırakacağım artık. Bana atılan iftirayı, alnıma sürülen lekeyi.
Emre'nin bana söylediklerini, hiçbirini kafama takmayacağım. Benim hayattaki tek varlığım annem. Bundan sonra onu mutlu etmek için yaşayacağım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Zeynep. Kızım neredesin? Ya ne demek benim yanıma da gelmedi? Allah'ım nerede bu kız? Allah'ım öldürecek bu kız beni. Hah, ay kapı çalıyor, geldi galiba. Tamam ben seni ararım sonra. Zeynep?
Merhaba. Ben Cansu, daha önce de gelmiştim. Zeynep yok mu?
Sana ne Zeynep'ten?
Kendisiyle ufak bir meselem var da onu halledip gidecektim. Yoksa meraklı değilim senin o fettan kızına.
Defol git buradan. Kızımın peşinde bırakın artık.
Bıraksana ya. Ne yapıyorsun? Öldürecek misin beni? Bırak.
Eğer kızımın peşinde dolaşmaya devam edersen onu da yaparım. Gebertirim seni.
Çek ellerini üzerimden, bırak beni.
Defol git. Defol git buradan. Defol.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.